Hepinize manzaralı ve güzel bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün R K S iki yüz elli Blade Maxi Scooter motosikletimizin ekranda beliren bu lastik basınç uyarısını nasıl gidereceğimizi göstereceğim size. Uyarı çoğunlukla lastik basıncı düşük olduğunda çıkıyor ama lastikte aşırı hava varsa o zaman da çıkabiliyor. Ee, şu an biz ilk olarak lastiğe hava basmayı deneyeceğiz. Düşükse gidermek için. Kullanacağımız kompresör bu arkadaşlar. Temu'dan üç yüz elli T L'ye aldık. İlk kez de bunun için kullanmış olacağız. Motosikletimizin şöyle bir güzel özelliği var. Kontak yanında böyle bir çakmak girişi var arkadaşlar. Her motosiklette olmuyor bu. Bulunması büyük avantaj. Şimdi bununla rahatlıkla işimizi halledebileceğiz. Kompresörümüzü şimdi kutusundan çıkartalım. İçinden böyle uçlar çıkıyor arkadaşlar. Birkaç tane farklı farklı. Üzerine dijital bir ekranı var. Lastik basınç ayarını buradan yapabiliyoruz. Artı eksi tuşları var ve başlatma tuşu var. Kablomuzu takalım. İlk olarak on dört ayarladım arkadaşlar. on dört bara kadar buna bir hava basacağım. Şimdi bakalım uyarımız gitmiş mi? Uyarı hala var arkadaşlar. Bir de aynı şekilde arka lastiğe hava basmayı deneyeceğim. Arka lastiğe de yirmi bar bastık arkadaşlar ama uyarı gitmedi. Ee, şöyle bir durum var. Bazen sürüş yaptıktan sonra bu uyarının gittiği oluyor. O yüzden önce bir sürüş yapacağım, deneyeceğim. Acaba gidecek mi diye. Gitmezse başka bir çözüm bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar sürüş testimizi yaptık ama uyarı hala ekranda. İnternette şöyle bir çözüm önerisi görmüştüm. Ön lastiği otuz üç, arka lastiği ise otuz altı bara bastığımız zaman bu uyarının gittiğini okumuştum bir yerde. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım işe yarayacak mı? Evet arkadaşlar, ön lastiği otuz üç, arka lastiği otuz altı bar yaptığımızda gördüğünüz gibi ekrandaki uyarı gitmiş oldu. Eğer bu sorunu yaşayan varsa bu şekilde çözebilir. Aklınızda bulunsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın bu arada. Bekliyoruz.